Evet arkadaşlar, merhaba. Bugün sizlerle koronavirüsü hakkında konuşacağım. Ee, ifadelerinizi yani merak ettiklerinizi yoruma ekleyebilirsiniz. Şimdi koronavirüsü nerede çıkmıştır ve nasıl yayılmıştır? Koronavirüsü Çin'in Wuhan kentinde oluşmuştur. Yani bir balık yerinden çıkmıştır. Böyle boğulmasıyla bir kadının. Oradan da bütün dünyaya çıkmıştır. Yani yayılmıştır arkadaşlar. Şu anda Türkiye'mizde de var. Türkiye'mizdeki son dakikayı söylemek istiyorum. Arkadaşlar şu anda ben İtalya'dan kötüye gidiyoruz. İtalya'da birinci gün bir tane ise bizde birinci gün üç taneydi. Yani hasta sayısı. Ölü sayımız da yirmi bire yükseldi. Düşünün. İlk ölü sayımız birdi. Sonra iki oldu. Sonra üç oldu. Sonra bir gün dört oldu. Sonra dün de on iki falan olmuştu. Bugün de yirmi bir oluyor. on iki kişi daha ölüyor. Pardon. Dün dokuzdu evet. Ee, bugün de on iki kişi falan ölüyor. Ve hasta sayısı yirmi bir oluyor. Ölü sayısı yirmi bir oluyor. İyileşenimiz sıfır. Lütfen yaşlara söylüyorum. Buradan söylüyorum. Bu videoyu izledikten sonra ellerinizi yıkayın. Lütfen. Bir de devletin söylediği on dört kurala uygulayın. Mesela birçok kişi kendi şeylerini kullanmıyor. Aile aynı. Hani ellerinizi yıkıyorsunuz, havluyu kullanıyor. El, aynı havluyu kullanmayın. Farklı kişisel havlunuzu kullanın. Ellerinizi sık sık yıkayın. Spor yapın. Bol bol su için. Yani ülkeniz için elinizden gelin çıkın. Yaşları söylüyorum. Bizim burada Giresun'da yaşlar dışarı çıkıyor. Düşünün. Yani gençler çıkmıyor, yaşlar çıkıyor. Zaten bizim burada da vakalar varmış. Güce'de, işte Espiye'de filan. Korkuyoruz. Biz evde duruyoruz ama birçok kişi düşüyor, korkmuyor. Mesela burada gördüm basket oynuyorlardı bugün. Yani lütfen dediklerimizi dikkate alın. Yani sevdikleriniz için. Yani uyarın. Bir de yani sık sık spor yapın. Vücudunuza dişli tutun. A, B, C, D bütün vitaminleri alın. Hepsinden her şeyin tamamıyla alın. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Lütfen aşağıdan beğenip bir de her kişi yani girdiğinde bir yorum bir de like atsın lütfen. Hepinizi seviyorum. İzlediğiniz için de teşekkürler.